Selam arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır ne antrenman, ya antrenman çekmiştik de beslenme videosu çekmemiştik. Ve böyle yüz yüze bir konuşmamız olmamıştı. Umarım özlemişsinizdir beni. Birazcık özlem giderme vakti. Bu video birazcık vlog tarzında olacak. Yediğim yemekleri, ondan sonra yaptığım antrenmanın günlük neler yaptığımı, öğrencilerimle geçirdiğim zamanı, verdiğim eğitimleri birazcık bahsedeceğim. Salonumu göstereceğim. Şimdi sabah kahvaltısıyla başlayalım. Sabah kahvaltısında ne yiyorum? Ben genellikle sabah kahvaltısında ne? Yok öyle bir şey, sus. Şuna bak, tipe bak. Buncağızın bir de hamile. Bebişler geliyor. <laughs> Evet, hemen olmadan. Ha, öncelikle şey söyleyeyim. Genellikle bu saat aralıklarında kardiyoya çıkıyorum. Saat 7 gibi falan kardiyoya çıkıyorum. Bir yarım saat falan kardiyo yapıyorum. HIIT tarzında pek yapmıyorum. Onu genellikle spor salonunda bisiklet üzerine yapmayı daha çok sevdiğimden dolayı sadece biraz nabız hızlandırmak için koşuyu birazcık arttırabiliyorum. Tempoyu arttırıyorum. Biraz nabız hızlansın falan diye. Genellikle normal tempo koşuşuyla devam ediyorum. Bitirdikten sonra hemen geliyorum, duşumu alıyorum. Kahvaltımı hazırlıyorum. Kahvaltını neler yedim şimdi göstereceğim. Kahvaltıyla beraber zaten diğer öğünlerimde günlük ne öğün alıyorsam artık hepsini hazırlıyorum. Hani evden çıktım mı akşam geldiğimden dolayı hani gün boyunca aç kalmayayım, öğünlerimi kaçırmayayım diye hepsini yapıp yanımda götürüyorum. Sabah kahvaltısıyla başlayalım, bakalım neler yiyoruz. Vereceğim hatta size birazcık. Pankek yiyorum sabahları genellikle. İşte fındığım, yulafım, protein tozum, 5 tane yumurta, bunun 3 bütünü 2 beyazı olacak. Bir tane muzum, bu şekilde pankek yapıyorum. Genellikle pankek yapmadığım zamanlarda yumurtayı mesela 3 tanesini değil de hepsini, genellikle hepsini koyup tavada kızartıp böyle o şekilde yemeye çalışıyorum. Yine zeytinyağını biraz döküp peçeteyle silip o şekilde yapıyorum. Yanına da yulafımı koyuyorum. Yulafın mesela yulaf tarifini çok isteyenler var. Yulaf tarifi YouTube kanalımda var. Hani çok güzel, gerçekten yiyebileceğiniz, hani böyle artık tatlı gibi gelebilecek yulaf tarifi var. Ve gerçekten de hem sağlıklı hem diyete uygun hem de kilo almaya uygun bir şekilde. Sadece izlemenizi istiyorum. Bu şekilde bunu pankek haline getireceğiz. Daha sonrasında diğer öğünlerde buluşmak dileğiyle.
3 bütün yumurta, 2 beyaz koydum. Şimdi protein tozumdan koyacağım. Protein tozunu yine bir ölçek şeklinde koyuyorum. Yani genellikle her sabah aldığımdan değil. Sadece böyle arada haftada 2-3 gün falan mesela böyle genellikle pankek yapıyorum. Bu şekilde olmuş oluyor. Hani siz de yapabilirsiniz. Protein tozunuz varsa biraz da proteini arttırma bakımından gerçekten etkili olur sabah da. Genellikle zaten bir de antrenmandan önce alıyorum. Pardon, sonra alıyorum. Antrenman bitimine 30 dakika kalan alıyorum. Genellikle diğer protein tozu almam da antrenman bitimine 30 dakika kala olmuş oluyor. Şöyle gram tartımızı açalım. 80 gram yulaf ekliyorum. Şu an diyette değilim arkadaşlar. Baştan söyleyeyim, diyette değilim. Sadece biraz da forma girme. Zaten fazla bir şeyim kalmadı. Hani sadece altta biraz daha yağ kısmım var. Onu eritmeye çalışıyorum. Onları da biraz halledeyim. Hallettikten sonra bugün sizin hatırınıza 95 gram oldu. Şunu sileyim. Buna fındık koyacağız. Demiş olduğum gibi normalde diyette değilim. Sadece birazcık daha forma girmek için yapıyorum. Şöyle biraz şu kadar falan fındık atıyorum. Sen de gel. Bir tane de muz. Muz vazgeçilmezimiz. Antrenman öncesi mesela pump isteyen arkadaşlar kahvenin yanında mutlaka, sade kahvenin yanında mutlaka muz ve fındık yapabilirler. Çok güzel pump etkisi yaratabiliyor. Hem karbonat hem yağ hem de kafein. İnanılmaz bir bomba etkisi oluyor. Şimdi buna birazcık, çok azıcık böyle süt ekleyeceğim. Yarım yağlı sütümüz var. Çok az ekliyorum bunu da. Fazla değil yani. Biraz daha tadı alsın, sıvılaşsın diye. Olay bu. Bunu blenderdan geçirip pankek yapacağız. Sonrası diğer önleri de yine anlatırım gramajıyla birlikte. Pankeğimizi koyduk. Pankeğimiz olurken hemen gelelim pilava. Şimdi gramı umarım görüyorsunuz, zaten ben söylerim. Zeytinyağı koyuyorum. 6-7 gram aşağı yukarı zeytinyağı koyacağım. Hemen pirincimi de ekleyeceğim.
Şimdi pirinci 60-60 gram yiyorum. Yani bir öğünde 60 gram, iki öğün yiyeceğim için 120 gram yapıyorum. Bunu ne zamanlar arttırıyorum? Genellikle şu an fonksiyonel çalıştığımdan dolayı fazla karbonhidratı almıyorum. Enerjiye çok ihtiyaç olmuyor diye. Hani zaten aldığım yulaftan falan filan geliyor bayağı karbonhidrat. Ama normal fitness antrenmanlarına falan gittiğim zaman mutlaka pirinci gram... Tabii sen düş. Ama mutlaka antrenmanlara gittiğim zaman pirincin <clears throat> gramını arttırıyorum. Hani daha çok enerji versin ve zaten yeterli kadar karbonhidrat vücuda alsın diye, onarımını yapsın diye alıyorum. Yani o kadar. Şimdi bunun üzerine su ekleyeceğim, bırakacağım. Şimdi de tavuğu göstereyim size. Yediğim tavuğu. Yaptığım salata zaten genellikle mevsim salatası oluyor. Yani çoban salatası tarzında falan oluyor. İşte içinde maruldur, salatalıktır, havuçtur. Bazen maydanoz falan koyuyorum. Bu aralar brokoli yemiyorum. Brokoli yemeye başlayacağım. Haşlanmış bir şekilde olacak. Hemen suyumuzu da ekleyelim. Bu arada arkadaşlar en çok değineceğim nokta şu eleman. Bu elemanı çok tüketin. Gerçekten bu tuzu önemi çok önemli. Gerçekten hani gramını falan aşağı yukarı hiç hesaplamıyorum ama şöyle göz kararı hep şu yani. Göz kararı hep bu şekilde ekliyorum. Tuzunuzu mutlaka alın. Almazsanız vücudunuzda hem kramp oluşmaya başlar, antrenmanlarda verim alamazsınız, pump olamazsınız özellikle. Bir de zaten kemikler için çok önemli. Gerçekten hani yaptığımız spor kolay bir spor değil. Hani sakatlanmaya açık bir spor zaten. O yüzden mutlaka çok dikkatli olmaya çalışın ve tuz tüketimine mutlaka önem verin abi. Hani su tutacak, şu olacak, bu olacak, hiç takılmayın bunlara. Tuzu tüketin. Şimdi bakalım pankekimiz oldu mu? Bunu bir çevireceğiz. Hoppa. Evet, olmadı. <laughs> Yapıştı. Tamam, bunu birazcık ayıklayacağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bizde. Nasıl bok edilir görmüş olduk. Mutlaka tavanızı ısıtın. Tava ısınırken ben size tavuğu göstereyim. Şimdi normalde tavuk göğsü yiyorum. Bunu bir değişiklik olsun diye aldım. Size denk geldi artık. Yani bu şekilde diyebilirsiniz. Hazır aldım. Zaten baharatı falan var. Normalde demiş olduğum gibi tavuk göğsü alıyorum. Tavuk göğsünü aldığım zaman sote şeklinde doğruyorum ben. Sote şeklinde doğradıktan sonra da içine işte kırmızı biber atıyorum. Bak şöyle göstereyim. Şurada kırmızı biber. Şimdi yiyeceğiz onu kahvaltıda. Kırmızı biber atıyorum, yeşil biber atıyorum. Böyle sote şeklinde yapıyorum. Tavada çok güzel oluyor. Şimdi bunu yiyeceğiz. Birazcık Daha ısınsın tavamız. Gramın değeri genellikle 250 ile 300 arası gidip geliyor benim. O şekilde alıyorum etin gramını. O şekilde alıp ikiye bölüyorum. Genellikle 250 oluyor, genellikle 300 oluyor. O aralıklarda oluyor. Aşağı düşmüyorum. Biraz daha kilo alma dönemine girdiğim zaman biraz daha arttıracağım. 150-160'lara kadar falan çıkmaya çalışacağım biraz. Şimdi bakalım. Çok sesini duyacaksınız.
5 seviye.
Sese bayılıyorum. Can çekenler like tuşuna adamsın. Very nice. Şöyle görmüş olduğunuz gibi salatamız da hazır. Burada marulumuz var, salatamız var, yeşil biberimiz var ve havucumuz var. Yine aynı şekilde böyle mevsim salatası gibi. Şimdi buna en güzel eklemeler yapıyoruz. Bir, zeytinyağı. Zeytinyağı mutlaka ekleyin arkadaşlar. Genellikle bir yemek kaşığı kadar falan filan ekleseniz yeterli olur. Şöyle birazcık daha buraya. Tamamdır. Bir yemek kaşığı kadar ekleseniz yeterli olur. Salatanızın birazcık da boyutuyla alakalı ve en sevdiğimiz eleman hop tuz geliyor. Tuzu da mutlaka ekiyoruz. İçine limon ve elma sirkesi mutlaka varsa ekleyin. Ben de şu an olmadığı için ekleyemiyorum ama varsa kesinlikle ekleyin. Salatanız için mükemmel olur ve almanız gereken gıdalardan biridir. Yağ yakımı için de çok etkilidir, yani mutlaka almaya çalışın. Salatamız da bu şekilde. Sağlam bir şey olurken benim de elime sağlam bir şeyler oldu. Biraz talihsiz bir şeyler yaşadım. Elim yandı ya. Şuna bak. Şurayı görüyor musun? Yani elim gerçekten fena yandı yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Olan oldu. Pankeğimiz burada. Kırmızı biberimiz, salatamız var. Hemen şöyle vitamin haplarımı göstereyim sizlere. Omega balık güç yağım var, multivitamin var, D vitamini var. Bu şekilde sabah öğünümü yapıyorum. Daha sonrasında zaten diğer öğünlere falan geçeceğim. Antrenman falan filan. Yine diğer antrenman falan yapacağım. Yani diğer günlerin öğünlerimi falan filan yapacağım. O şekilde olacak. İzlemeye devam edin. Evet, salonumuz bu şekilde. Bombas Fit. Şuradan girişimiz oluyor. Anahtarlar bende. Ben açıyorum bugün. Bizim için değerlisiniz. Lütfen maskelerimizi takalım. Evet. Ta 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 tam. Mutlaka dezenfektanımızı yapıyoruz ayağımıza. Nasıl şöyle.
Salonumuz bu şekilde arkadaşlar. Dumbbelllarımız, ağırlıklarımız, kettlebell'lerimiz, ağırlık toplarımız, müzik sistemimiz falan. Ve amen. Şu Marvel nasıl ya? Bundan sonra oversize takılacağım. Böyle. Şortumuz var. Hop. Oh man, çok iyisin ha. Fenayım fena. Bundan sonra oversize kardeşim. Oversize. Okay. Boks eldivenlerimiz. Boksla ilgili falan videolarda gelecek arkadaşlar. Şu köşeye hayranım ya. Şu adam bilmiyorum. Rocky. Sen bilmezsen olmaz zaten. Mike Tyson adamım. Rocky. Muhammed Ali. Bebeğim. Bu şekilde. Salonumuz böyle ya. Güzel yani. Şeyi planlıyorum sizlere. Pilates videoları. Bak şöyle pilates şeylerimiz var. Bunlar kurmalı. Bunlardan çekeceğim sizlere. Hani bilmeyin, bilin abi, hani aklınızda kalmasın. Pilates çekeceğim, boksu çekeceğim. Boks nasıl yapılır, pilates nasıl yapılır? Hani ne etkileri var bize. Bunları A'dan Z'ye çekmeyi planlıyorum. Ayrı ayrı videolar şeklinde olacak. Bir tane diyetisyen hocamız var. Onunla da video çekmeyi planlıyorum. Hani görmüş olduğunuz gibi rutinim bu yani. Saat 11-12 civarları burada oluyorum. Derslere başlıyorum. Pazar günleri tatilimiz oluyor zaten. Şimdi mesela 11'de bir yeni öğrencim var. Yeni öğrencimle birebir ders yapacağız. Yine fonksiyonel çalışacağız. Ondan sonra 12'de bir tane deneme seansım gelecek. Onunla boks yapacağız. O şekilde o şekilde gidiyor yani. İşlerimiz güzel ya. Bekleriz salonumuza. Muğla Online. Şu oyunun güzelliğini. Pirincimiz, etimiz, salatamız burada. Saat aşağı yukarı 1 oldu. 1 gibi falan filan yiyorum genellikle. Antrenman falan yapacağım zaman o saatini de ayarlıyorum. Antrenmanı genellikle 1,5-2 saat öncesinden ayarlamaya çalışıyorum. O şekilde yiyorum. Bugün antrenman yok. Ha, bugün akşamüstü antrenman var. Bunu yedikten sonra işte akşamüstü 3-4-5 civarlarında akşamüstüne doğru olacak. Araya tabii yine ara öğün falan filan koyuyorum. Yeşil, yeşil elma falan filan koyuyorum. Bir de antrenman öncesinde sade kahve, muz ve fındık oluyor genellikle. Bazen sadece sade kahve oluyor. BCAA alıyorum antrenman öncesinde. Antrenman bitimine 30 dakika kala protein tozu, kreatin alıyorum. O şekilde sizin de almanızı tavsiye ederim. Ondan sonra zaten Ve gün sonunda eve geldim. Gerçekten o kadar yoğundu ki. Son derslerimde boksta da başladım. Boks derslerine falan girdim işte. Öğrencilerin boks dersleri vardı. Boks gerçekten hani o lapa tutma kombinasyonlarına girme gerçekten zor. Boksla ilgili video gelecek. Diyetisyenimizle ilgili video gelecek beslenme üzerine. Ve ayrıca pilates de gelecek. Pilates'e hiç öyle uzak bakmayın. Gerçekten güzel bir şey. Hani çok yapmasanız da mutlaka denemeyenler denesin derim. Şimdi son öğünde ne yaptım? Antrenmanı bitirdik.
Bitimine 30 dakika kala protein tozu ve kreatin içtim. Ondan sonra antrenman bitirdim, duş aldım, carçurt falan, bir de 15-20 dakika geçtikten sonra son öğünümü yaptım. Zaten sabah çekmiştim öğünlerimi. Şimdi ne yapıyorum? En güzel şeyi yapıyorum. Nargilemizi kurduk. Şöyle közlerimizi göstereyim. Evet. Son öğünde şöyle bir pirinç patlağım var. Pirinç patlağımı yiyorum. Yanında normalinde soda içiyorum. Genellikle Beypazarı sodamız var. Soda içiyorum. Bugüncük fıstık kaçırdım sadece. Olay o. Niteliğinde güzel. Nargileyi önermiyorum, içmeyin. <laughs> Ben çok fazla içmiyorum genellikle ama ev nargilesi olunca, özellikle kendim yapınca biraz içebiliyorum ama güzel. Diyecek olduklarım bu kadar. Nargileyi fazla içmeyin yine de. Yani öğünlerim, antrenmanım ve günlük hayatım bu şekilde geçiyor. Öğrencilerim sayısı artmaya başladı. Bir 15'e ulaştı, 20'ye doğru gitmeye başladık. Artık daha da çok yoğunlaşmaya başladım. Her gün her gün 5-6 öğrenci almaya başladım artık. Yavaş yavaş artıyoruz gerçekten, güzel ilerleme var. Bu şekilde fitness antrenmanlarıma devam edeceğim. Artık fitness ağırlıklı videolar çekmeye başlayacağım sizlere. Daha çok zaten kanalımız fitness ağırlıklı olduğu için ama farklı içeriklerde sokacağım ki bilgilenin, eksik kalmayın, mutlaka görün diye bunları yapacağım sizlere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, güzel bir like atıp görüşlerinizi mutlaka yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese bol şans.